Selam gençler, bugün sizlerle birlikte CraftRise'da SG oynayacağız gençler ve aynı zamanda sonra Skywars'da oynayacağız. Hagri adlı map'teyiz. Hemen şöyle sandıkları tamamdır. Güzelce bir topladığımıza göre şu Bobby'den ya hayır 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 hayır, arkana bak çocuk, arkana bak. Tamam, sen ona dalıp haşat neşet olabilirsin artık. Ben şöyle taş kılıcı biri aldım. Hatta şöyle girersem daha iyi olur. Tamamdır. Gençler gayet güzel bir konum var. Başlığı zaten yazdığı gibi 100.000 abone. Peki diyebilirsiniz şimdi senin 100.000 abonen yok. 90.000 abone. Yok 90. <laughs> Daha 100.000 abone olmana 90.000 abone var gibisinden. Sizleri gayet iyi anlıyorum gençler. Fakat ben bu 100.000 aboneye doğru yani olma gibi planlarımdan bahsedeceğim ben sizlere. Şurada bir sandık var. Aslında yukarıdan aşağı doğru ilerlesek, şöyle alsak hiç fena olmaz derken bakayım. Tamam. Ya zaten varmış. Fark etmedim. Yukarıda bir tane daha var. Envanter düzenimizi yapalım. Şöyle deri şeyine ihtiyacımız yok. Başka nasıl çıkarız oraya? Düştük. Belki aslında yok. Her neyse boş verdim. Canımız az şu an. <laughs> Bakıyorum. Adam da yakınımızda. Bari durumu çok iyi olmasın da. Her neyse gençler, ben sizlere yavaş yavaştan konuma girmek istiyorum. 100.000 aboneye özel ne gibi planlı? 100.000 abone özelliği pardon. 100.000 abone için hedeflerim olacak. Dediğim gibi şöyle ne yapalım? Olta almaya gerek var mıdır? Yok. Elmas al.
Evet gençler, ben ilk öncelikle sizlere bir ara büyük bir söz vermiştim. Eski YouTuber'larla ilgili röportaj tarzında videolar çekeceğimi, PvP'cilerden daha doğrusu bahsediyordum. Ama ne yazık ki bir türlü gerçekleştiremedim. Ve artık bunun sözünü vermenin vakti geldi ve geçiyor olduğunu düşünüyorum. Bir olta, ya olta çıksan ne olacak aslında? Sen de bir kaçma. Yani şu ana kadar en son eskilerden bir Melisa ile konuştum. Melisa Öter. Video izliyorsa buradan kendisine de bol bol selam yolluyorum. Seviliyorsun. Tekrardan geri döndüğünü fark ettim. Shorts'la 56.000 abone, 60.000 mi öyle bir şeydi işte. Gerçekten güzel bir rakamlara ulaşmış. Göksel Kırca ile olsun, Atalay ile videoları vardı. Minecraft çekiyordu. Şu an tabii Valorantçı. Öyle eskilerden çok var gençler. Sonuçta kare bir oyun. Herkes bu oyundan sonuna kadar zevk almaz. Ben bile sonuna kadar zevk almadığım için farklı oyunlar çekiyordum. Size öyle diyebilirim. Ve herkes solo. Güzel. Ve sizlerle yani bir o kadar irtibat halinde olduğum var. Hala konuştuğum var. Yani bakarız gençler, kimlerle çekeriz artık. Ve oh <laughs> Katniss. Tamam, bir şunu at. Zincir. Demir. Belki tek spekten o şeyi demir gördüm. Tamam. Aa, yine de evet demir attık. Zincir. Ama demir de vardı aynen. Tamam, demir de var. Envanter düzeni yaparken gerçekten gençler susuyorum. Kusura bakmayın. Bir de orada çalışma masası var mıydı? Bir bakalım. Gerçi orayı kaybettim ben. Bir tane gap buldum <laughs> onun yerine. Güzel. Dediğim gibi gençler, ben bakacağım. Kimlerle kabul ederse. Bir ara Cihan Sayın diyordu. Konuştuk, hatta bu video üzerinde de konuştuk. Olur demişti. Müsait olursam gibisinden. Aradan 3-4 yıl geçti. <laughs> Ama Allah yok. Bir tekrar yazacağım. Öyle diyeyim size.
Bakalım hayırlısıyla çekelim gençler. Hem de sizlerin de sormak istediğiniz şöyle yaparız hatta. Discord sunucuma gelin gençler. O çekeceğim YouTuber ile konuşurum. Siz de onlara karşı sormak istediğiniz soruları sorarsınız. Tamam. Ya en iyisi seni halledeyim ben ya. Ya bunda bu makro basıyor. Ay benim okum. Sen makrocu mu olacaksın büyüyünce? Makrocu ya. Şunları sağa yatalım. At at at. Envanter düzeni çöp. <laughs> Biliyorum isyan edenler vardır ilahi. Tamam şöyle at. Tamam. Evet gençler bakalım. Umarım alırız. Ne gerçi alırız pardon. Çekeriz daha doğrusu diyeyim. Dediğim gibi gençler açıklama Discord'umda var. Kesinlikle Discord'uma gelmeyi unutmayın. Bu yüzden ben sizlerle yani konuştuğumu yani konuştuğum YouTuber'ları hepsini olsun yani hepsine soracağım. Evet hiç adil bir maç değil. Doğru haklısın. Biliyorum şu an okçuluğum kötü. Evet Nickel seti almış. Ve şöyle biraz daha fenisleri böyle abandık. Bari adil maç olsun. Ya, bakıyorum da sana hepsini attım. Ya her neyse go. Kusura bakma valla. Sana da buradan bol bol selam yolluyorum. Bir de shortslar üzerine abone kasarım gençler olmadı. O şekilde artık 100.000 aboneye ulaşırız. Tabi evet benim okçuluk yeteneğim tutarsa. Ve GG. Gençler biz Skywars'a girip bitirebiliriz artık. Dediğim gibi gençler kesinlikle bunları yapacağım sözünü veriyorum. Shorts abone olarak ise gerçekten ne şekilde. Hatta belki YouTube yine eski zamanki yaptığım, yani daha doğrusu yaptığım zamanlar gibi sizlere karşılıklı destek YouTube canlı yayınlar açabilirim. O şekilde hem ben sizlerle de <laughs> abone olurum. Sizler de bana olursunuz. Sonuçta şöyle bir sınır koyarım.
Eğer karşılıklı aboneleşmek istiyorsan yayın üzerinden bana abone olmak zorundasın gibi. Sana da bay bay. Keşke setini çoktan giymiş olsaydın. Tamam, ben senin setlerini çaldım. <laughs> Ha ha ha. Şöyle tamam. Ender Pearl'ümüz de var artık. Tamamdır. Zaten tamamdır. Biz bu maçı da aldık. Evet gençler, şimdiden videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenip kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bye. Bye gençler.